Herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Ağustos Cumartesi. Benden birkaç kişinin istediği böyle bir bilgilendirme, böyle vlog tarzı gibi bir e, video içeriği vardı aslında. O da gittiğin moda kursunu hani bize anlatır mısın, neler oluyor, nasıl bir kurs diye sorular soruyordunuz, onu istiyordunuz benden. Ben de dedim ki Ayvalık'a gitmeden size bu hafta şöyle bir vlog çekeyim, birazcık da anlatayım. O yüzden bu hafta sonu benimle birlikte okula geliyorsunuz. Bugün biz okulda artık son bir buçuk ayımız olduğu için koleksiyon yapmaya başlıyoruz. Bu final ödevimiz olacak. Bir de tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğu için gireceğimiz bir sınav olacak. Ama aslında bunların hepsi de yanlış bilmiyorsam puanlarımıza ekleniyor. Yani tabi tutuluyor tabii ki. Çünkü koleksiyon hazırlıyoruz. Bundan daha önce de bir koleksiyon hazırlamıştık sadece teknik çizimle. Şimdi artık bütün aşamaları, model çizmeyi, boyamayı, kumaşları, her şeyi öğrendiğimiz için final ödevi olarak elli parçalık tekrar bir koleksiyon hazırlamaya başlıyoruz. Artık böyle çok az zamanımız kaldığı için bu hafta bir mood board hazırlayacağız. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü hem geç kaldım, yani geç kalıyorum aslında <laughs> ama çok rahatım. <laughs> Hem de daha sonra size biraz daha bilgilendirmek istiyorum. Bence birlikte bu iki günün tadını çıkaralım. Hadi gelin. Bunun içi bayağı kalabalık. Ee, burada eskiz kağıtları var. Burada işte dosya var. Dün çıktıları aldım. Ne olur ne olmaz diye bu kalemlerimi götürdüm. Ondan sonra burada resim defteri var. İçinde yaptığım birkaç ödev vardı. Onu koydum. Burada da A üç çıktılarım var. Çünkü mood board hazırlarken hani böyle birkaç tane boyuta ihtiyacınız var ki küçüklü büyüklü. Hani hangisini kullanabileceğinize daha kolay karar verirsiniz. Burada da markerlarım var. Mood board ilerledikçe başka hangi renkler alabilirim, ne yapabilirim? Bakacağız. Kolyeden kalan inciler var. Bir de kurdele aldım yanıma. Bakalım nasıl olacak, nasıl ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Gerçekten bu arada çok heyecanlıyım mood board için. Çok seviyorum çünkü mood board yapmayı ben.
Çoraplar falan.
İlke göre iyi gibi.
Ay çorap gibi şey çok güzel düşünülmüş. Nasıl böyle?
Elbiseye uyumlu.
Aynen hoş olmuş.
Yani biraz daha böyle sosyetik bir şey yaptık.
Güzel olmuş, güzel.
Thank you. Yok onlara.
Ben onları A dörde şey yaptım, biraz çizmeye uğraştım.
Son bir tanesini çizmedim.
Kağıdım yoktu çünkü alam alamazdım da.
Hoca, pardon, Mela Hoca hiç geldi mi?
Zeki ablam
Makyaj da yapmamışsın.
Efendim dedim.
Şey, Gucci ile Balenciaga'nın defilelerine bak bakabilirsin istersen.
Gucci ve Balenciaga. Ne için?
Evet, çünkü yani şey mesela onların son birkaç defilesi böyle şeydi.
Savaş, askeri falan mı?
Ee, yok askeri değil ama mesela Balenciaga'nın son bir tane defilesi iklim krizine şey yapıyordu.
Hmm.
Tepki veriyordu. Mesela Gucci'nin de öyle şeyleri var.
İşte bir sürü konu seçip de şey yapınca bunların içinden birini seç deyince Melih Hoca.
Hı hı.
Evet.
Hocam bakın.
Ha, kesiyor musunuz?
Nereye gidiyorsunuz gene?
Bana geliyor, bana geliyor.
Dur dur şey yapacağım. Siz onu keserken, bak siz onu keserken ben şey yapacağım. Ee, şimdi diğer grubun da ürün çizim dersi var. Onlara bir şeyler göstereceğim.
Hocam nasıl?
Sonra geleceğim. Aferin iyi.
Gerçekten mi?
Ama şunu istiyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Arkada kalan biraz daha gölge istiyor.
Şu.
Bacak arası. Sonra şu, şu kısmın yukarıda olduğunu hissini vermek için şuralarda biraz gölge istiyor. Tamam mı?
Tamam.
Tek tonla gölge veremezsin. Biraz böyle e, şey gibi tonlama yaparken gölgeli olan çok ışıklıysa beyaz kattık, çok koyuysa siyah kattık ya.
Koyu.
Oradan aklında olsun.
Tamam.
Tamam mı? Ha söyle.
Teşekkür ederim.
Şey biz saten nasıl çizilirken?
Evet. Gitmek istediğim mankenin
Ayça, bana şu kalın ipi verir misin?
Tamam. Onu da bence koymayalım. Ne gerek? Silah gerek yok. Kışlık bir model yapacak olsaydım evet şey olabilir. Ama orada zaten bir küple ilgili bir şey var.
Tamam.
Sen kış çalışacaksın.
Bu. Bir de şu. Onları da. Şu hocam. Allah. Hay Allah'ım yarabbim. Ay çöpürük.
Ne yapayım ya?
Öyle demek yerine
Beraber yapacağız. Diğer kesikleri sizin yapmanızı isteyeceğim.
Bana çıkıyor birisi biraz
Sonra şu taraftasın. Nasıl? Farklı olsun. Biz parçaların içerisindeki ya kapatabiliriz.
Herkese yeniden merhaba. Hoş geldiniz. Videoda gerçekten yani bu sabah okula gittiğimde yine bir iyi hissetmemeye başladım. Böyle bir anda şey oluyor. Başım ağrıyor.
Midem ağrıyor, midem bulanıyor. Böyle hafif hafif gözümün önü kararmaya başlıyor ve hani böyle bir anda olduğu için sabah uyandığımda hiçbir şey yok. Sonradan oluyor bu. Hani ne olduğunu anlamıyorum ama herhalde böyle çok işte baharatlı acı şeyler yediğimde, ki ben acıyı çok severim, ya da böyle çok fazla soğuk içecekler içtiğimde galiba bu bana oluyor. Yani şu an daha iyiyim. Şimdi öncelikle ben size biraz kursu anlatmak istiyorum. Dama Moda Akademi Kızılay'da böyle aşağı indiğinizde Maltepe tarafına doğru bir moda tasarım kursu. Aslında içinde aşçılık da barındırıyor. Dama aşçılık kursu galiba olması lazım. Ama biz şimdi moda tasarım kısmıyla ilgileniyoruz. Stilistlik dediğimiz şey aslında gerçekten bir moda tasarımcısı olmuş oluyor. Her şeyi siz e, yönetmiş oluyorsunuz. İşte çizimi, tasarımı, ondan sonra teknik çizimindeki işte boyu, genişliği, detayları, bunların hepsini siz veriyorsunuz. O zaman stilist olmuş oluyorsunuz ama modelist dediğimiz kişi model kalıbını çıkaran, yani sunduğunuz modelin kalıbını çıkaran, bu hani parşömen kağıtları oluyor ya, herhangi bir kumaşa direkt kalıbını çıkaran ve bunu diken ve ona o formunu, son halini veren insanlara da modelist diyoruz. Hem stilist hem modelist olabilirsiniz. Ayrı ayrı dediğim gibi ya stilistlik ya da modelistlik dersini alabiliyorsunuz ya da ikisini birden alabiliyorsunuz. Bu da moda tasarım kursu olarak geçiyor ikisini birden aldığınızda. Ben hem stilistlik hem de modelistlik kursuna gidiyorum. Bir de aynı zamanda bunlar hafta içi ve hafta sonu olarak da gruplara ayrılıyorlar. Stilistlik dersi tam bir gün sürüyor. Yani sabah ondan akşam altıya kadar. Modelistlik dersleri de yarım gün sürüyor. Zaten sabah ve öğlen grubu olmuş oluyor. Bu şekilde ayrılıyor. Biraz daha kısa anlatacağım için modelistlik kursundan başlamak istiyorum. Modelistlik kursunda bütün temel kalıpları öğreniyorsunuz ve öğrendiğiniz temel kalıplardan onlara daha farklı, nasıl söyleyebilirim, modeller çıkartıyorsunuz onların üstünden. Öncelikle etekle başlıyorsunuz. Eteğin temel kalıbını ve ondan üretebileceğiniz modelleri, daha sonra pantolonun temel kalıbı ve pantolondan üretebileceğiniz temel model, diğer modelleri. Daha sonra üst bedene geçiyorsunuz. Yine aynı şekilde sürüyor. Daha sonra da elbise kalıbına geçiyorsunuz. Zaten elbiseleri de üst kalıptan sonra yine o şekilde onların böyle hani devamı olarak alta doğru uzadığı için o şekilde onlardan modeller üretiyorsunuz. Ve galiba böylece de bitmiş oluyor diye biliyorum. Daha sonra belki başka modeller çalışabilirsiniz, başka püf noktalarını öğrenebilirsiniz. Şu anda bildiğim kadarıyla dikiş kursu da başlamış bulunmakta. Yani bu dikiş kursu için tekrar hani böyle kursu aramanızı öneririm. Hani onlar daha güzel bilgi vereceklerdir. Stilistlik kursuna geçelim. Bende iki tane böyle resim defteri var. Yani bir iki tane, üç tane bu koleksiyon kısmına gelene kadar çalışmalarınıza bağlı olarak böyle bir dediğim gibi iki tane üç tane defter bitiriyorsunuz. Tonlamayla başlıyoruz. Kara kalem. Mesela size şöyle göstereceğim. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle kara kalem tonlamalarıyla başlıyoruz. Nasıl tonlama yapıldığını öğreniyorsunuz. Sonra böyle çizgi çalışmaları yapıyoruz. Böyle şeyler. Bu arada tutamıyorum. Böyle çalışmalar oluyor. Nokta çalışmaları yapıyorsunuz. Bir süre sonra böyle renk çalışmalarına geçiyorsunuz. Ama renk çalışmalarından önce gerçekten böyle fincan falan çiziyorsunuz. Ve bunlar gerçekten çok önemli. Başta böyle işte çok zordu, biz bunu niye yapıyoruz falan gibi bir tribe giriyor olabiliyorsunuz. <laughs> Ama sonra gerçekten bunların perspektif açıdan tonlamaların, işte bu perspektiflerin ne kadar önemli olduğunu aslında sonra da e, görüyorsunuz. Böyle renk çalışması yapıyoruz. Böyle guaj, bo- guaj boya mıydı? Neyle yaptık? Biz herhalde guaj boyaydı. Onu tam hatırlamıyorum ama mesela bu işin en eğlenceli kısmı sadece beş rengi alıyorsunuz ve bütün bu renkleri o renkleri karıştırarak buluyorsunuz. O yüzden bence çok eğlenceli bir çalışma bu. Model çalışmalarına geçiyoruz. Yani bunların böyle teknik çizimlerini öğreniyoruz. Nasıl model çizilir, işte bu kanonlara nasıl yerleştirilir gibi. Daha sonra böyle birkaç tane çalışma yaptıktan sonra mesela böyle parfüm şişesi çizdik. Çanta, ayakkabı çalışıyorsunuz. Şimdi şu dosyada size göstereyim. Bu biraz e, fazla içinde kağıt var. Çünkü Ayvalık'a gideceğim için ben tam olarak moodboard'umu yapmadım. E, bu hafta moodboard haftamızdı. Cumartesi günü, yani dün size gösterdim. E, tamamlamadığım için Ayvalık'a da gideceğim için Ayvalık'ta tamamlayacağım. Dediğim gibi böyle ayakkabılar ve e, çantalar çizmeye başlıyorsunuz. Bu şekilde. Bir çantam yarım kaldı. Onu ben yapamadım. Çünkü zor geldi ve uğraşmak <laughs> istemedim. Çünkü o flamingolar benim çok sinirimi bozdu. O yüzden buna pek vakit ayıramadım. Mesela burada başka bir çanta yapmışım. Burada yine başka bir ayakkabı yapmışım. Daha sonra e, bir de evet araya onu eklemeliyim. Şimdi o dosyayı e, size şöyle göstereyim bir saniye. Kanonlara model çizimini öğrendikten sonra, umarım sırasını yanlış hatırlamıyorumdur.
Daha sonra kıyafetlerin teknik çizimlerini öğreniyorsunuz. Çünkü gerçekten teknik çizim de aslında çok önemli. Yaptığınız tasarımı diyelim ki siz modelist değilsiniz, dikmeyeceksiniz ve kalıp çıkarmayacaksınız. Yaptığınız tasarımı aslında bir yerde anlatabilmeniz için teknik çizim çok önemli. Karşınızdaki modeliste ona göre söylediğiniz şeyleri aslında anlatmanız lazım. İşte kolu şu kadar olsun, boyu şu kadar olsun, şurasında şöyle fiyonku olsun dediğiniz aslında yaptığınız tasarımları daha böyle kolay, daha böyle detaylı anlatabileceğiniz aslında çok güzel bir şey teknik çizim. Fermuar, cep, etek, pantolon, kol, yaka teknik çizimler yazmışım. Buraya bakın. Yani böyle baya baya bu kanonlardan, kanonların üstüne kağıtları koyup belli bir süre sonra kıyafetleri, pantolonu, üstleri öyle çiziyorsunuz. Bakın burada fermuar teknikleri var. Gördünüz mü? Drape, nervür. Sonra bunları böyle çalışıyorsunuz. Böyle çalışmalar yapıyorsunuz. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle şöyle göstereyim. Bakın burada sonra etek çalışmaları var. Bunları öğreniyorsunuz. Bakın size ben şöyle göstereyim. Bakın bir sürü etek çiziyorsunuz böyle. Sonra etek tasarlıyorsunuz. Tasarladığınız bir sürü etek tasarlıyorsunuz. Tasarladığınız etekler çiziliyor. O pardon, tasarladığınız etekler seçiliyor. Seçilen etekleri tekrar teknik çizim yapıyorsunuz. Böyle gidiyor. Sonra burada başka ne? Mesela bakın pantolon. Pantolonda da aynı şey. Bazı temel pantolon kalıplarını öğrenip teknik çizimlerini yapıyorsunuz. Ondan sonra tekrar bir de bunun üzerine siz bir sürü pantolon tasarlıyorsunuz. Yine tasarladığınız pantolonlar seçiliyor. Bir de o pantolonların teknik çizimlerini yapıyorsunuz. Sonra kol var. Buralarda kolları öğreniyorsunuz. Çünkü bunlar da gerçekten önemli. Manşetleri öğreniyorsunuz. Bu şekilde bunları böyle çalışıyorsunuz. Yakalar, yakalar da çok önemli. Yakaları çalışıyorsunuz. Ondan sonra pensler var. Pensler çok önemli. Pensleri öğreniyorsunuz. Nereye, ne şekilde, hangi oranda, hangi uzunlukla yerleştirir. Bunu bu şekilde öğreniyorsunuz. Bir de böyle bir dosya daha buldum. Burada da yine üst tasarlamıştık. İşte yaka, fermuar, bütün böyle detayları öğrendikten sonra böyle tasarladığımız üstler vardı. Onların arasından yine seçiliyor ve o seçilenlerin yine siz teknik çizimlerini yapıyorsunuz aslında. Bu şekilde. Bütün bunları öğrendikten sonra, çünkü artık hem model çizebiliyorsunuz, kanonlarınıza yerleştirdiğiniz, yerleştirebiliyorsunuz. Hem de bunları öğrendiniz. O yüzden elli parçadan oluşan bir koleksiyon hazırlıyorsunuz. Koleksiyonda seçtiğiniz bir marka olacak ama size zıt olan bir marka olacak. Mesela ben maviyi seçmiştim.
Ben mesela maviyi seçmiştim çünkü aslında bana biraz zıttı. Yani böyle çok sade aslında baktığınız zaman ve kot. Ve kot gerçekten <laughs> yani çok zordu. Koleksiyon dosyam orada ama onu göstermek istemiyorum. O koleksiyonlar bana kalsın. Belki bir gün mavi de çıkar, belki bir şeyler olur, belki başka yerlere gider. Neden olmasın? Yani bence güzel olur. Bu koleksiyonu da hazırladıktan sonra artık bu koleksiyonu da hazırladıktan sonra artık kumaş öğrenmeye geçiyorsunuz. Çünkü nasıl boyanır kalemle onu öğreniyorsunuz. Yani kıyafet tasarlayacaksınız dediğim gibi hani final ödevi olarak ve ben kumaş nasıl boyayabilirim? O kumaşı yaptığım tasarımda istediğim kumaşı nasıl yansıtabilirim? Aslında bunun için öğreniyorsunuz. Bakın burada bir sürü kumaş çizdik. Bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Bayağı ağırmış bu arada bu. Onu söylemeyi unuttum. Kumaş kumaşı öğrendikten sonra bir sınav oluyorsunuz. E, teknik çizimi, kıyafetlerin çizimlerini öğrendikten sonra da bir sınav oluyor. Bir de bir yerde daha bir sınava tabi tutuluyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Tam hatırlamıyorum ama hem kumaşta hem de daha sonra bu kıyafetlerin teknik çizimlerini öğrendikten sonra bir sınava tabi tutuluyorsunuz kurs içinde yani. Onu hocalar yapıyor. Ki sizin önünüze mankene giydirilmiş bir ceket veya elbise koyuyorlar. Siz ona bakarak onun teknik çizimini yapıyorsunuz. Yüz çizmeyi öğreniyorsunuz. Göz, dudak, ondan sonra işte bütün bir yüz mesela nasıl çizilir, nasıl olur. Ama <gasps> ay arkadaşlar elimi kestim. Aa, ilk defa böyle elimi şuradan şöyle kestim yani. Kağıt çiziği çok kötü oluyor ya, böyle acımıyor başta. Ama sonra o kadar kötü oluyor ki hele böyle banyoda o ılık sıcak suyun altında. Neyse. Sonra böyle yüz çiziyorsunuz. Bunu öğreniyorsunuz. Sonra yüzler çalışıyorsunuz farklı şekilde. Size verilen modellerden onlara bakarak çizmeyi öğreniyorsunuz. Burada saç çalışmışım mesela birazcık. Artık tamamen e, A üç boyutunu gibi düşünelim. Çünkü koleksiyonu A üç boyutunda hazırlayacaksınız. O yüzden böyle on baş şeklinde, yani on kanona ayrılmış şekilde model çizmeyi ve o modelin duruşunu çizmeyi öğreniyorsunuz. Böyle bir duruş çalışmışız. Ya burada böyle iki duruş çalışmışım ben.
Boyamayı öğreniyorsunuz. Yani bir vücut nasıl boyanır onu öğreniyorsunuz. Ben şunu hocaya göstermeyi unuttum. Arkadan bir duruş bu. Böyle boyamayı öğreniyorsunuz. Bunu da derste Meliha Hoca yaptı. Hepimiz tasarımında bir fikir verdik. Hepimiz bir şeyler söyledik ama Meliha Hoca'nın elinden çıktı. Aynı zamanda bu şekilde bir model giydirmeyi de öğreniyorsunuz. Nasıl giydirilir, nasıl boyanır, işte yüzü, kaşı, gözü nasıl çizilir. Evet, buradan sonra da zaten e, tamamen benim mood board'uma geçmiş oluyoruz. Herkesin zaten bunu birçok kişinin anlayışla karşılayabileceğini düşünüyorum. Tasarımlarımı çok fazla paylaşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü e, onların bana kalmasını istiyorum. Ve mesela hani yarın bir gün benim tasarımım olduğu için ben onu e, değiştirebilirim. Tekrar başka bir şeyler katabilirim ya da hani onu o şekilde orada görebilirim. Hani evet, yaptıktan sonra tabii ki hani hepimiz görüyoruz, yapılıyor, ediliyor. Hani bazı şeyler yapılıyor farklı şekilde de aynısı da yapılabiliyor ama ben mesela şu anda hala okuduğum için ne bileyim mesela işte bir markam olmadığı için, yani tasarımsal anlamda böyle büyük bir markam olmadığı için vesaire kendi tasarımlarımı çok fazla paylaşmayı uygun bulmuyorum. O yüzden affınıza sığınarak bunu da bu şekilde söylemek istedim. Gittiğim tasarım kursu hakkında söyleyeceklerim benim bu kadardı. Umarım o merak ettiğiniz atmosferi size birazcık anlatabilmişimdir. Yani son zamanlara geldiğimiz için aslında hani olabildiğince bunu göstermeye çalıştım. Bir sene içinde öğrenebilecek birçok şeyi aslında öğreniyoruz ve birçok şeyi yapmaya çalışıyoruz. Belki kurs bittikten sonra tekrar sizinle bir şeyler paylaşırım ama dediğim gibi aslında kurstan gerçekten memnunum. Hani çok güzel insanlarla tanıştım. Aslında çok güzel bilgiler edindim, deneyimler kazandım. Benim için gerçekten çok değerli. Hem insanlar, hem hocalarım, hem öğrendiğim bilgiler, bütün edindiğim o deneyimler gerçekten çok değerli. Daha fazla bilgi almak isterseniz işte fiyat konusuna ya da aklınızdaki soruların cevaplanmasını isterseniz, çünkü bazen hani bu tür videolar yeterli gelmiyor. Dama Moda Akademi yazdığınızda Google'a onların iletişim numarasına ulaşabilir ve onları arayabilirsiniz. Eğer bana sormak istediğiniz sorular olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz veya bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Eğer beni Instagram'dan takip ederseniz böyle bana da eşlik etmiş olursunuz. Benim hayatıma da, moda yolculuğuma da eşlik etmiş olursunuz ve ben de çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, sorularınız olursa sorabilirsiniz. Konuşmak istediğiniz konular olursa da sohbet edebiliriz, konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.